Berencim merhaba. Burada ne yazıyor? I am big brother. Büyük abiyim. Gerçekten de abi oldun artık. Şimdi sana kardeşlerle ilgili bazı şeyler göstereceğim. Önce güzel bir kardeşlik şarkısı dinletmek istiyorum. Bakalım.
Mincik mincik bir can, gözleri mercan. Mincik mincik bir can, ben sana hayran.
Küçük kardeş, küçük kardeş, can can can. Minik kardeş, minik kardeş, can can can.
Konuşmayı bilmezsin, yürümeyi bilmezsin. Minik bana gel desem gelmeyi bilmezsin.
Küçük kardeş, küçük kardeş, can can can. Minik kardeş, minik kardeş, can can can.
Ufacık tefecik başlı, gözleri yaşlı. Karacık kuracık tenli, yay gibi kaşlı.
Yoruldun mu, acıktın mı, neden sustun?
I love my little sister.
Gücendin mi, neden küstün?
Kız kardeşimi çok seviyorum.
Oyunları bilmezsin, şakaları bilmezsin.
Neden çok sevdiğimi şimdi göreceksin.
Minik bana gül desem gülmeyi bilmezsin.
Küçük kardeş, küçük kardeş, can can can. Minik kardeş, minik kardeş, can can can. Küçük kardeş, küçük kardeş, can can can.
Küçük kardeş, küçük kardeş. Küçük kardeşini çok seviyor. Çünkü bakın burada bazı resimler var. Bak kardeşi de onu çok seviyor. Şimdi o çok çok küçük olduğu için daha öpmeyi bilmiyor ama birazcık büyüsün. Seni yanaklarından öpecek. Bak kardeşi abisini öpüyor diye nasıl sevinmiş, gözleri nasıl sevinçten bakıyor abisinin. Senin kardeşin de seni böyle çok sevecek, öpecek. Çünkü sen ona çok yardımcı olacaksın. Şimdi böyle daha emeklemeyi bile bilmiyor. Buna emekleme denir. Dört ayak üstünde gitme. Bunu bile beceremez daha. Koysan ih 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 yapar. Ama gün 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 geçtikçe büyüyecek. Burada sizin gibi bir anne ve baba ve abi bir kardeşe kavuşmuşlar. Ne kadar mutlular. Yüzlerine bir baksana. Çünkü aile 4 kişi olmuş. 4 kişilik aile daha da güçlü bir aile demektir. Hayatta hep birbirlerine yardım ederler, birbirlerine destek olurlar. Biz de hepinizi çok seviyoruz. Ailemiz büyüdü, ne kadar güzel.
Burada abisi küçük kardeşini gezdiriyor bebek arabasıyla. Hem oyun oynuyorlar, eğleniyorlar. Hem kardeşini eğlendiriyor. Kardeşi böylelikle bu oyunlar sayesinde abisini çok çok sevmeye başlıyor. Abisi de kardeşini çok çok seviyor. Böyle güzel bir aile oluyor. Burada bebek yatakta henüz kalkamamış. Abisi de ona bakıyor. Seviyor, ne kadar güzel bir bebeğimiz var diye. Bak sen de çok şanslısın. Bizim bebeğimiz bundan da güzel. Bak emzik emmeye başlamış burada. Sizinki daha emzik emmeye başlamadı ama yakında onun emzik dönemi başlayacak. Ayaklar havada, dikkat et bak, ayaklarını dikmiş havaya. Ayaklar topu dikmiş havaya gibi. Burada kardeşine kitap okuyor, eğlendiriyor. Beraber etkinlikler yapacaksınız kardeşinle. Kardeşin gelecek sana Selen diyecek ki abiciğim, Beren abi bana kitap okusana, gel beraber etkinlik yapalım, sen de yapacaksın. Sonunda ikiniz de böyle yakışıklı ve fıstık abi kardeş güzel bir aile oluşturacaksınız. Birbirinizi kollayacaksınız. Ne kadar güzel bir şey bu. Belki de sen de bu abisi gibi kız kardeşini uçakla gezdireceksin. Belki o zamana kadar uçak kullanmayı öğrenirsin. Uçağın olur. Gezdirirsin kardeşini. Ne kadar güzel olur. Hadi güzelim, çok çok seviyoruz seni. Bak mini mini bir kuş şarkısını da çalacağım. Orada da mini mini bir kuş kardeşi temsil ediyor. Hadi bakalım kardeşlik adına şu şarkıyı da dinleyelim şimdi. Kuş. Mini mini bir kuş. Çünkü daha yavru, küçük, yeni doğmuş,
Mini mini bir kuş donmuştu, pencereme konmuştu.
üşümüş.
Mini mini bir kuş donmuştu, pencereme konmuştu.
Ya kardeşlik düşmesin diye tutmak, bırakmayacağını bilerek dayanmak.
Aldım onu içeriye, cik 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 ötsün diye.
Kardeşi abisinin onu koruduğunu biliyor, boynuna sarılmış, aman abicim düşürme beni diyor.
Pırpır ederken canlandı, ellerim bak boş kaldı. Pırpır ederken canlandı, ellerim bak boş kaldı.
Abisi de sen korkma, hiçbir şey olmaz diyor. İşte kardeşlik budur. Birbirinize çok ihtiyacınız olacak. Sana çok ihtiyacı olacak. Sen de onu çok seveceksin. Her zaman yanında olacaksın.
Mini mini bir kuş konmuştu, pencereme konmuştu.
Bak, doğada sadece insanların değil, kuşların da kardeşleri var.
Mini mini bir kuş konmuştu, pencereme konmuştu. Aldım onu içeriye, cik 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 ötsün diye.
Bunlar ördek yavruları. Bu köpekçiğin kendi kardeşi olmadığı için kediye kardeş gibi sarılmış.
Pırpır ederken canlandı, ellerim bak boş kaldı. Pırpır ederken canlandı, ellerim bak boş kaldı. Pırpır ederken.
Bitti. Hadi güzelim. Seni dört gözle bekliyoruz. Gel de Tavacı Recep'e gidelim, etkinlik yapalım diye bekliyorum. Hazırlıklar yapıyorum sana etkinlik yapacağız diye. Tavacı Recep'e de götüreceğiz. Beraber güzel güzel etlerimizi yiyeceğiz. Hadi canım, görüşmek üzere. İyi günler. Bay bay. Kapatıyorum.